P S A değeri dördün üzerine çıktığı zaman normal sayılır mı? Sizden gelen bir soru. Mesela seksen iki yaşında altı buçuk P S A değeri normal midir? Bunlara normaldir, anormaldir demek inanın çok kolay değil. Çünkü P S A testinin çok güvenilir bir test olmadığını, güven aralığının çok geniş olduğunu, bazen yirmili değerlere, otuzlu değerlere çıkan P S A testlerinde kanser olmadığını, bazen bir iki birim değerlerindeki P S A değerlerinde kanser olduğunu tespit edebiliyoruz. Bu neye göre belirleniyor? Aslında P S A'yı biz nasıl kullanıyoruz? Şu şekilde kullanıyoruz. Genel olarak diyoruz ki P S A işte sıfır ila dört arasında olduğu zaman malignensi, kanser oluşma riski veya varlığı riski yüzde üç yüzde beş aralığındadır. P S A değeri de dördün üzerine çıktığı zaman dört on arasına geldiği zaman on yirmi arasındadır. onun üzerine çıktığı zaman şu oranda, yirminin veya ellinin üzerine çıktığı zaman bu orandadır gibi bizim bir takım değerlendirme kriterlerimiz vardır. Tekrar etmek gerekiyor. Benim P S A'm bir, kesinlikle kanser değilim. Böyle bir şey yok. Benim P S A'm yirmi, benim P S A'm elli, kesinlikle kanserim. Böyle bir şey de yok. Bir değeri çıkan bir P S A'da kanserli doku var olabileceği gibi yirmi olan bir hastada kanser dokusu olmayabilir. Çünkü P S A değerleri çok güvenilir değil. Tekrar ediyorum, P S A'yı etkileyen bir sürü faktör vardır. Mikrotravmalar, enfeksiyonlar, romatizmal hastalıklar, cinsel perhizin uygun yapılıp yapılmaması, bazen de sebebini bilemediğimiz bir şekilde P S A'nın sürekli yüksek seyretmesi, bazen de kanserli doku olmasına rağmen anormal bir şekilde P S A'nın düşük çıktığı durumlara rastlıyoruz. Zaten P S A bize bu budur dese ek testlere ihtiyacımız kalmazdı. P S A değerlerinin sıkıntılı olduğu dönemlerde artık P S A'yı desteklemek için multiparametrik M R tetkikleri devreye sokuldu. Bu da çok güvenilir değil. Birbirini desteklesin diyoruz. Burada da olayı çözememişsek ve bize muayenemizde ve bulgulara baktığımızda hala kanser şüphesi devam ediyorsa prostat biyopsilerine başvuruyoruz ki prostat biyopsileri makattan özel problarla girilerek en az on iki ayrı bölgeden parça biyopsi, mikro parça biyopsi almakla yapılan işlerdir. Yani P S A değeri şu şudur diyebileceğimiz, sizi rahatlıkla aydınlatabileceğimiz bir değer değil, karışık bir olay.